Günlük grafiklerde gümüşle başlayacak olursak önemli bir destek bölgesini kırdık. Sonrasında bakın bu bölgeyi direnç olarak da çalıştırıp tekrar satışa döndük. Fakat şu anki görünüm bakın burada bir çift dip oluşabileceği. Ancak bunun için yukarıda uzun vadeli düşünenler 30-20'lerin üstüne yerleştiğini görmemiz gerekir. Hatta bunu 30-60'lara kadar da çıkartabiliriz. Bakın bu destek bölgesi kırılmadan önce alıcıların devreye girdiği bir süreç var. Bunun tekrar satışa döndüğü seviyedir aslında önemli olan, bu da 30-60'ı gösteriyor. Dolayısıyla yukarıda 30-20-30-60 aralığı orta uzun vadeli düşünenler için oldukça önemli olacak. Bu bölge korunduğu takdirde de zaten bu %61.8'in kırılmış olması, kaldı ki farklı grafiklerden baktığımızda 29.67, 29.40 seviyelerinin burada önemli olduğunu görüyoruz. Bu bölgenin kırılmış olması ana beklenti olarak bizim 26-26.5'lara kadar bu satışların devam etmesi olacak. Bir ara destek bölgesi olarak da gene 28-27.68'i takip etmemiz gerekiyor aşağıda. Ancak dediğim gibi yukarıda 30-20-30-60 üstü hareketler görmeye başladığımızda fiyat tekrar bu bölgeye yerleştiğinde bir tepki sürecini en azından takip edebiliriz. Buradan gümüşün düşük zaman dilimlerine döndüğümüzde bakın şurada bir yatay bant içerisinde çift dip ihtimali var. Ancak aynı zamanda bakın şu yükseliş gelene kadar bir ters çanak formasyonu da oluşabilirdi. Dolayısıyla kısa vadeli bakanlar bu tür formasyonları kovalamak yerine şu yatay bandın kırılımıyla işleme girerek yatay bandın yüksekliği kadar hedefler koyabilir. Bu en güvenli, en basit işlem stratejisi olacaktır. Dolayısıyla yukarıda 29.90 direnci kırıldığı takdirde alıcı olunup minimum yatay bant yüksekliği kadar bir kar hedeflenebilir. Bu da 31 dolarları gösteriyor. Fakat tabii şunu da unutmamamız gerekecek. 30.90'larda da önemli bir direnç bölgemiz var. Şu son düşüşün maksimum tepki sınırı. Dolayısıyla bu formasyon hedefini 30.90'a çekmek daha sağlıklı olacaktır. 31 doları göstermeden maksimum tepki sınırından tekrar satışa dönme riski var. Bu bölgeyi yakından takip etmek gerekecek bu tarz bir hareket alacak olursak. Bunun dışında da tabii aşağıda 28.74'ün kırılması, günlük grafiklerde o beklediğimiz %61.8'in kırılması ile birlikte 26-26.5 maksimum 28 dolara doğru olan o düşüşün ilk sinyali olacaktır. Dolayısıyla şu yatay bandı bugün için takip edeceğiz. Aşağıda 28.74, yukarıda 29.90 önemli destek direnç bölgelerimiz.